Beraber çok güzel bir oyun oynayacağız. Şimdi ben bir tur oynadım. Ben bunu çok biliyorum. Ee, size bakın, ee, kameram yan tarafta kaldı. Ekrana bakacağım. Hadi hiç durmadan başlayalım. Oo. Ay. Arkadaşlar direkt öldüm ya. Direkt öldüm ama bu sefer başaracağım. Elimi çektim. O tarafa gitsin. Anahtarı aldım. Bunlara yakalanmamamız lazım. Ve bunu yapınca ne oluyor? Gördünüz mü? Ne oldu? Bu güzel işaret. İyi işaret. Bunu alınca da hızlanıyoruz. Ve kaleyi kazanmış oluyoruz. Arkadaşlar bunun sebebi sadece kule kazanmak, bir şey inşaat falan yapmak. Hadi öteki bölüme geçelim. Bu yeni bir oyun arkadaşlar. Bunu yüklemeyeceğim şu an. Babam yok evde. O yüzden akşam yükleyeceğim. Şunun sesini kapatayım bari. Arkadaşlar yani video çekerken reklam izlemek zorundayım. Çünkü bunun internetini kapatırsak tabletimin internete ihtiyacı var bu tabletimin benim. Tabletimin internete ihtiyacı olduğu için o yüzden şey yapacağım. Yapmak, izlemek zorundayım ve ben şu an başladım. Bütün adamlarım gitti. Şunu da kapayım da. Arkadaşlar sopam elimde var. Çok güzel. Ay yalnız ben konuşmaya daldım. Ay arkadaşlar çok kötü oldu. <laughs> Ben de çok kötüyüm. Ben çok kötüyüm ya. Gene reklam ya. Ben şunu sesini kapatayım da arkadaşlar. Siz reklamları izlemeyin arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan çarpı işaretine bastım. Hadi tekrardan yapalım. Kutu seçiyoruz. Güzel. Tamam. Seçtik. Para kazandık. Ay videoya bastım. Videoya bastım. Ne ki bunun amacı?
Arkadaşlar güzel bir oyun. Güzel bir oyunmuş bu. Bunu bir dahaki sefere indireceğim. Ay. Arkadaşlar. Yanlışlıkla kapattım. Arkadaşlar ben bütün oyunları videoya yüklüyorum. Emin olun. Unutmayın yani. Şu an kutuyu aldık. Hoplayalım. Hızlanalım. Hızlı seviyorum ben. Hızlı sevi severim. Bu sefer onları yeneceğim arkadaşlar. Emin olun. Onlar bizden daha az. Biz hemencik yeneriz. Bizden üç kişi falan öldü. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar artık. E, like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi buradan öpüyorum. Görüşürüz.